Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok çikolatalı bir pasta tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır, hemen tarife geçelim. Sos tenceremin içerisine öncelikle sıvı karışımlarımın hepsini ekleyeceğim. Şöyle bir su bardağından iki parmak az olacak şekilde suyum var. Ve 60 gram yani çeyrek su bardağı olacak şekilde sütüm var. 1 yemek kaşığı granül kahve ekliyorum. Altını açıp bunu kaynama noktasına getireceğim. Kenarlardan kaynadığını gördüm. İçerisine 5 yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Hemen altını kapattım. Bunu kenara alıyorum ve soğutuyorum. Çırpma kabının içerisine 150 gram tereyağımı ekliyorum. Yumuşak olmalı tereyağı. 1 su bardağı dolusu artı yarım su bardağı ve 1 yemek kaşığı olacak şekilde şekerimi ekliyorum. Şimdi hepsini güzelce çırpıyoruz. Bir 5 dakika kadar çırptım, iyice rengi açıldı. Şöyle teker teker yumurtalarımı ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. 3 adet yumurtam var. 2 su bardağı unumu kabıma alıyorum. 1 silme tatlı kaşığı karbonatı ekledim üzerine. Kuru karışımlarımı eklemeden önce çikolatalı karışımımdan ekliyorum. Böyle yarısı kadarını ekleyeceğim ve karıştıracağım. Ve bunun da yine yarısını ekleyeceğim. Yarım yarım ekleye ekleye karıştıracağım. Bu işlemi yapmamın sebebi glutenin açığa çıkmaması için. 18 santimlik pasta çemberimi önce yağlı kağıt serdim altına. Ondan sonra folyo ile kapladım. Şöyle kenarlarına yağ sürüyorum ki yağlı kağıdımız yapışsın.
170 derece önceden ısıttığım fırına veriyorum ve fansız ayarda pişiriyorum. 170 derecede 1 saatte pişti. Soğusun, ben de o esnada kremamı hazırlayacağım. Bir paket kremayı, yani 200 milimlik olanlardan tencereme alıyorum. Kremamı ısıtacağım ama kaynama noktasına getirmeyeceğim. Burası çok önemli. Kenarlardan kaynadığını gördüm. Şimdi altını kapatacağım. Çünkü ısındı. Böyle 3 paket 80 gramlık çikolatam var. 2 paketi bitter, 1 paketi sütlü. Çikolatalarımın üzerine kremamı ekliyorum. Oda sıcaklığında kıvam alsın veya dolapta nerede bekleteceksiniz. Ondan sonra pastamda kullanacağım. Ganajım epey bir sertleşti. Şöyle göstermem gerekirse bayağı sert. Sertleşen ganajımı mikser kabıma alıyorum. Önce düşük devirde, daha sonra yüksek devirde çırpıyorum. Sürülebilir bir kıvama gelene kadar çırptım. Pastamızı birleştirelim. Evet, kekim çok güzel bir şekilde soğudu. Pastamı keseceğim. Şu bombeyi tamamen alacağım. Şöyle kenarlardan da kesiyorum çevire çevire. Alt kısmı üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Geri kalan ganajımı pastamın üzerine koyacağım. Bu arada rengi birazcık daha açılsın diye çok az daha çırptım ganajımı. Alelade şekiller veriyoruz. Dümdüz yapmayacağım. Daha sonra üzerini meyvelerle süsleyeceğim.
Meyvelerimin üzerine sürmek için sade soğuk pasta jeli kullanacağım. Biraz suyla açtım. Bu işlemi balla da yapabilirsiniz. Balı çok az sulandırarak. Pastam hazır. Bir de bir tadına bakmak istiyorum. Aynı zamanda size iç dokusunu göstereyim. Tatlı krizlerinize, çikolata krizlerinize birebir. O kadar güzel ki. Keki kupkuru değil, kesinlikle nemli ve çok güzel. Bu tarifi mutlaka deneyin. Ben bir tarifin daha sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.